Merhaba arkadaşlar, İbrahim BULUT kanalına hoş geldin tekrardan. Evet arkadaşlar, bugün canlı bir yayınla karşınızda olmak istedim. Biliyorsunuz ki bugün yasak, sokağa çıkma yasağı var. Kimse gerekmediğinde dışarıya çıkılmaması gerekiyor arkadaşlar. Hem sokağa çıkma yasağı var hem dışarıda işimiz yok. Bu yüzden de oturup bir canlı yayın yapmak istedim sizlerle. Dilerseniz sorularınızla gerek sohbetimizle birbirimizle hoş bir zaman geçirebiliriz arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Yayına katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizler için de bizler için de güzel bir canlı yayın olur. Güzel bir vakit geçiririz beraber. Sizlerin de dediğim gibi mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beraber bu yayında hoş sohbet edelim. Bir de arkadaşlar yayını paylaşırsanız kendi sosyal ağlarınızda çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi sokağa çıkma yasağı var. Zor günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için gerekmediği zaman dışarıya çıkmayalım. Yarın güzel olması için bugün kendimizden bir şeyler kısmamız gerekiyor. Yarına daha umutlu olmamız için bugün bilinçli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden şöyle diyenlere de aslında çok kızıyorum. Canım sıkıldı, canım sıkıldı, dışarıya çıkmak isterim. Dolaşmak istiyorum vesaire gibi çok böyle sosyal medyalarda veya televizyonlarda kısa video halinde gösteriyorlar. Haberlerde işte canı sıkıldı, sokağa attı kendini, canı sıkıldı, şunu yaptı, bunu yaptı. Arkadaşlar şimdi biz millet olarak başımıza hep bir çoban olmasına alışmışız. Yalnız şu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendinizin çobanı kendiniz olmanız gerekiyor. Yani illaki başınızda birinin durup da zopayla kafanıza vurmasına gerek yok.
Yani aklı başında insanlarız. Hepimiz de gerektiği zaman çok iyi aklımızı kullanabilecek insanlarız. Bu yüzden o bilinçli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Devletimizden veya başkalarından bir şey beklememiz gerekiyor. Yani dışarıya çıkılmaması gerektiğini biliyorsun. Gelip de illaki sana sokağa çıkma yasağı uygulamasına da gerek yok. Kendi sağlığınız için, kendiniz için, aileniz için, çocuklarınız için, gerekirse eşleriniz ve karşınızdaki tanımadığınız insanlar için olsa bile bunu yapmanız gerekiyor. Yani bunu bilincinde olmanız gerekiyor. Zor bir dönem. İhtiyacı olan birçok insanlar var. İşe gitmek zorunda kalan insanlar var. Tabii ki onlar çıkmak zorunda ve onlar çıkması gerekiyor. Çünkü gitmese işinden olur. Gitse zor bir dönem. Bu yüzden bazıları çıkmak zorunda, bazıları işleri olmadığı halde ama maalesef ki görüyoruz ki dışarıda geziyorlar ve birçok ceza da yiyorlar. Yani 3150, 3350 az bir miktar değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz Türkiye'de iş sıkıntısı çok var. Millet fakir, insanlar fakir. Yani 10 milyona yövmiyeyle çalışan insanlar var. Bu yüzden arkadaşlar bilinçli olalım. Lütfen kendi sağlığınız için, yarınlar için, çocuklarımız için, ailemiz, dostlarımız için gerekmediği sürece dışarıya çıkmayalım. Yani bu kendiniz için yapın. Devleti de geçin, arkadaşlar, kendinizi de geçin ama dışarıya çıkıp o eve geldiğiniz zaman o evde sizden başka yaşayan insanlar da var. Ananız var, babanız var ve bunlar yaşça olarak sizden daha büyükler ve siz taşıyıcı da olabilirsiniz ve o ev halkının zarar vermiş olursunuz ve o evin içindeki insanlara zarar vermiş olursunuz. Devlet size sokağa çıkma diyorsa çıkmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey ben söyleyeceğim size. Kimisi katılır, kimisi katılmaz, onu bilemem ama kredi kartı çekiyorsunuz arkadaşlar. Günü geldiği zaman bunu mecburen uygulamak zorundasınız ve kredi kartı borcunuzu veriyorsunuz. Vermediğiniz zaman 2 katı, 3 katı faiziyle ödemek zorunda kalıyorsunuz. Yani bunun gibi düşünün. Siz onu nasıl faizini vermek zorunda kalıyorsanız ve günü geldiği zaman yapmak zorundaysanız, devlet de size böyle bir şey dediği zaman uyacaksınız. Sokağa çıkmayacaksınız arkadaşlar. Yani bu çok zor bir şey değil. Yani cumartesi, pazar biliyorsunuz ki şu anda sokağa çıkma yasağı var ve Birçok insan işi olmadığı halde çıkıyor, biliyorum yani. Ama bu yanlış bir şey arkadaşlar. Lütfen bunun bilincinde olalım. Dediğim gibi kendimizi de riske atmayalım, insanları da riske atmayalım. Zor bir şey, zor bir dönemden geçiyoruz. Evet, hepimiz de biliyoruz. Gerçekten Allah yardımcımız olsun. Dünyaca etkileniyor. Sadece bu Türkiye için de geçerli. Yani kendimizi dışarıya çıkmak zorunda kaldığınız zaman, geldiğiniz zaman arkadaşlar mutlaka ve mutlaka elinizi yıkayın. Kolonya veya dezenfekte gibi bir şey varsa evinizde ellerinizde uygulayın arkadaşlar. Kendinizi geçtiniz, evdeki insanlara mutlaka mutlaka düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakayım sizden herhangi bir yorum veya bir şey gelmiş mi arkadaşlar? Onlara bakacağız. Evet arkadaşlar, sesim güzel olmayabilir ama sizlere güzel bir kimden bir şarkı söyleyeyim? Rüştü Asyalı'dan, yani efsane Keloğlan'dan bir parçasını söylemeye çalışayım. Ben bunu karaoke şeklini yaptım arkadaşlar. Bunu da ben kanalda paylaşacağım bir iki gün içinde. Şöyle bir seslendirmeye çalışayım arkadaşlar. Sözlerini bilmediğim için arkadaşlar sözlerini telefonda okumaya çalışacağım. Umarım iyi olur, beğenirsiniz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <clears throat> Sen bir aysın, ben kara gece, gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin sersefil ettin, al derim. Bu can senin sersefil ettin, al derim.